Ben Halil Evren. QTerminals Antalya Limanı'nda teknik müdür olarak görev yapıyorum. 1978 yılında elektrik ustası olarak Antalya Limanı'nda göreve başladım. O yıllarda limanda sadece gemi vinci ve insan gücüyle hizmetler veriliyordu. Limana gelen gemiler en az bir ay kadar limanda kalıyordu. Daha uzun sürelerde kalanlar oluyordu. Daha kısa da ama yükün durumuna göre değişiklik gösteriyordu. Liman sahası olarak da arka saha tamamen kum ve boş sahaydı. Ormanlık bir alan gibiydi. Sonrasında 1983 yılından sonra raylı rıhtım işleri, 5 ton ve 10 tonluk rıhtım işleri geldi, kuruldu. O süreçten sonra tabii ki önceki imkanlara göre çok daha iyi hizmet vermeye başladık. Bir tane de 25 tonluk sabit vincimiz vardı. Sonrasında 1990 yıllarında Dünya Bankası yatırımları kapsamında mobil vinçler de limana alındı. Saha operasyonları da bu vinçlerle çok daha iyi hizmet verilmeye başlandı. Yine aynı mehbalde hizmetlerin kalitesi ve şeyi bir öncesine göre çok daha iyiydi. Daha sonra 1990'dan sonraki yatırımlar sayesinde saha ve liman konteyner, işte o şeylerden sonra sabit vincin de kurulmasından sonra konteynerle Antalya Limanı ilk o zamanlar tanıştı. Sadece sabit bir tane 25 tonluk vincimizle yapılan bir operasyondu. Zaten ara sıra bir gemi gelinebiliyordu. O zamanların en güçlü ajantalarından olan Ata Küner'in getirdiği konteyner gemileri oluyordu. Sabit vinçle hizmet veriliyordu. Geminin yükü tek taraflı. Çünkü vincin bomu geminin bir tarafına yetişmediği için uzak tarafına, sancak veya iskele tarafına gemi ters döndü. Sancak tarafının yükü bittikten sonra tekrar gemi yön değiştirerek iskele tarafının yükü de tamamlanıyordu. Bu zorluklarla konteyner hizmetleri de verilmeye başladı. Hatta bir defasında tek vinç ancak konteyner gemisine bir vinçle hizmet verildiği için vinçte bir arıza meydana gelmişten dolayı başka türlü gemiyi yüklemek veya boşaltmak imkanı da olmadığı için o zamanlar zaten tek vardiya çalışılan bir limandı. Gece o arızanın giderilmesi, motorun yanmış olan motorun tamamlanabilmesi için, sarılıp hazır hale getirilmesi için gece sabaha kadar firmalarla görüşülerek o vinci hazır etmenin yollarını aradık, yaptık, yaptırdık. Sanayide dışarıdan hizmet alarak bobinajcıları hatta imkansız demesine rağmen sabaha kadar çalışmaları gerektiğini izah ettik. Sağ olsunlar onlar da yardımcı oldular. Sabah erkenden vinci hazır ettik. Ata Küner'e de zaten sabaha kadar bu işin hazır olabileceğini teyidini vermiştik. O inanmasa da sonunda o işi de yaptık. Sabah tekrar gemi Hizmet alarak işini bitirdi. Bu zorluklarla çalıştık. Şimdiki imkanlar tabii ki o zamana göre çok daha rahat. O zamanlarda tabii ki bu tür hizmetler, dökme yük hizmetleri, klinger hizmetleri, kömür hizmetleri, dökme yük operasyonları da tüm işleri vasıtasıyla yapılıyordu ama kapasitemiz tabii 5 ton ve 10 tonluk vinçlerle yapıldığı için şimdikine göre çok daha uzun sürüyordu. Çevre kirliliği ve iş güvenliği de tabii o zamanlar önem verilen bir konuydu. Şimdiki kadar, şimdi çok daha fazla önem arz etmesine rağmen o zamanlar da önem veriliyordu. Dökme tozuyan işlerde geminin bir an önce bitirilebilmesi için her türlü gayret gösteriliyor. Tek vardiya olmasına rağmen o tür yüklerde gece vardiyası da devreye sokularak geminin bir an önce limandan ayrılması, o tozlu yüklerin çevreye zarar vermeden bir an önce kaldırılması için gerekli işlemler yapılıyordu ve bu şeyde gecenin vaktin iş güvenliğine önem ver ne kadar da çok şimdi kadar olmasa da dikkate alınarak gecenin belli saatinde bile bomun tepesinde, bom ucunda makara değişikliği bile yaparak hizmetlerin hızlı ve daha uygun şekilde yapılmasını sağlamak için elimizden geleni yapıyorduk. Şimdi tabii ki iş güvenliği artık dünya ve Türkiye şeyinde de çok daha dikkatli, daha önem arz ettiği için, çevre konusunda da daha titiz olunduğu için şimdiki imkanlar kadar olmasa da o zaman da gerekli önlemler, gerekli titizlikler sağlanıyordu. 1998 sonrasında özelleştirme gerçekleşti. Özelleştirme sürecinde tüm limanın çalışanların hakları verilerek feshedildi. Yeni bir şirket, yeni bir özel şirket, artık yeni alan firmayla çalışılmaya başlandı. O zamanlar firma mevcut çalışmak istedikleri kişilerle, devam etmek istedikleri kişilerle görüşerek devam etti. Diğerlerinin birçoğu da işten ayrılarak yeni yollarına, başka firmalara veya işten tazminatlarını alarak ayrıldılar. Ben o şeyde benimle çalışmak istediler. Benim ekibimle çalışmak istediklerini de bildirdiler. Kendi ekibimizi seçerek biz aynı şekilde devam ettik. Bundan sonraki süreçte de özelleştirme gereği firmalar kendi değişik firmalarla, değişik genel müdürlerle hep bu şeyde iyi niyetle düzgün bir şekilde çalışmaya gayret ettik ve çalışıyoruz. 2005 sonrasında 10 ton, 100 ton ve 150 tonluk mobil liman vinçleriyle tanıştık. Artık onlar bizim için, benim için özellikle daha hiç gemi vincinden başlayıp bu kadar çalışan biri için 100 ve 150 tonluk vinçlerle tanışmak da büyük bir gelişimdi. Özelleştirmenin gereği Yaşanan satış ve değişimlerle, farklı müdür ve genel müdürlerle bugüne kadar düzgün bir şekilde çalıştık, geldik, hala çalışıyorum. Bu süreçte dünya genelinde yaşanan pandemi, ekonomik sıkıntılar yaşanmasına rağmen işletmenin ve çalışanların hakkını gözeten yöneticilerle çalışmak bu süreci daha kolay hale getirdi. Liman artık bu şeyden sonra liman sanki limanda doğmuş gibi <laughs> liman bizim bir parçamız haline geldi. Bundan sonra artık yeni yıl sonunda ayrılmayı planlıyoruz. Bu 45 yıllık limancı olarak artık liman hizmetleri ve konusunda belli bir tecrübeden sonra artık liman işini bırakıyoruz. Bundan sonraki hayatımızda daha yine limanı terk etmek, biz limanı özleyeceğiz tabii ama bundan sonra geri kalan arkadaşlara, mevcut çalışan kişilere tavsiyemiz sadece limanda başkalarının yaptığı iş değil de kendinin yaptığı işi görerek, bir başkasının ne yaptığı, ne aldığından ziyade kendisinin ne yaptığı, ne yapıyorum, ne kazanıyorum, ne yapıyorum, ne hizmet veriyorum, yaptığım işin karşılığını alıyor muyum mu söylemesi ve buna göre hizmet etmesi, buna göre çalışması kendileri için bir kazanç olacaktır. Biz artık bu defteri bu şeyde kapatıyoruz. Bundan sonrası geri kalanlara sağlık ve başarılar dilerim. İyi çalışmalar dilerim sonuçta. Teşekkür ederim.